34. Ahilik Haftası ödül törenine geçiyoruz. İlk olarak ödülünü almak üzere, yılın çırağı ödülünü almak üzere Trabzon'dan Sayın Yaprak Meral'i sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Ve yanında Trabzon Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Sayın Metin Kara'yı davet ediyoruz. Buyurun lütfen. Evet, çok teşekkür ederiz. Sahnede bekletiyoruz sizleri. Buyurun lütfen. Evet, şimdi fotoğraf için ileriye bakıyoruz.